Hem geçmiş anılarımı tazeliyorum hem de yeni anılar biriktiriyoruz. Gençlerimiz için de çok güzel bir etkinlik oldu. Allah razı olsun.
Fırat Başkanımız da sağ olsun Maraş'ı tekrar canlandırdı. Eskiden hep anlatıyorlardı ailelerimiz, biz de inşallah ileride anlatırız.
Gözlerim yaşardı benim fuara girdiğim zaman. Çocukluğumuzun fuarları bunlar. Şimdiki fuar çok daha güzel olmuş. Başkanımızın gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum, ellerine kollarına sağlık.
Gerçekten de anlattıklarından daha fazlası var. Hem gençler için hem de eskiye dönük insanlar için güzel bir etkinlik oldu. Büyüklerimden duyduğum fuarı ben de şahitlik etme fırsatını buldum yani.
Çocukken geldiğimiz fuara çocuklarımız da geliyor.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik düzenlediği için. Kesinlikle çocukluğumuzu hatırlatıyor ve herkesi çocukluğunu hatırlatıyordur eminim.
Bu imkanı verdiği için Fırat Görgel Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
Bizi geçmişimize götürdüğü için de Fırat Görgel'e çok teşekkür ediyoruz.